Evet arkadaşlar. Bunu sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynayacağız.
Şimdi sen aklından...
Emin değilim.
Ortalama mutfakta bulunabilir mi?
Hayır.
İnsanın kolayca havaya kaldırılabileceği bir şey mi? Hayır.
Hayır.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hı? Ne tuttu?
Söyleme.
Tamam. Hayır diyoruz. Emin değilim. Hayır. Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi? Bu şeyin deliği var mı? Çalışma masasında bulunabilir mi?
Hayır.
Ben senin gibi yaparım.
Hayır.
Duvara mı? <clears throat> Duvara ya da tavana asılabilir mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Bu şey pil ya da elektrikliyle çalışır mı? Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Bir şeyin genellikle bir sapı var mı? Hareketli bir parçası var mı?
Hayır.
Cebinde taşıyabilir misiniz? Evet. Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu? Hayır. Bir şeyin genellikle kapağı var mıdır? Evet. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca yumuşak değil mi?
Hayır.
Temizlik yapmak için kullanılabilir mi bu şey? Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi? Yumurtadan daha mı küçük? Yavuz'un <laughs> çorabındaki delik.
Acaba bulabilecek misin sonunda? Ay.
Atıyoruz bu arada.
Yok, atmıyorum bile.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum
Yok gibi.
Ne?
ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ozan. Ozan da bu.
Çam ağacı. Doğru mu? Ne?
Söyleme.
Ama buna söylemen lazım.
Yanlış. Yanlış.
Tamam, itiraf ediyorum. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda
Ama ben tutuyorum bu sefer.
Hayır.
biliyorum.
Kitap olsun.
Ama bak,
Hayır.
Evet.
tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam hadi.
Tamam hadi kitap olsun.
Böyle kimsenin bilmediği.
Bu şeyin...
Reklam.
Ne diyor?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Bastı mı?
Kitap mı? Hayır.
Ha, basmadın mı daha?
Hayır hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Evet. Evet.
Ha tamam.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Emin değilim aslında. Neyse. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkı... Yok yok hayır. <coughs> Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır? Evet.
Otomobil mutfakta bulunabilir mi bu şey? Emin değilim. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu? Evet. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Hayır. Kırmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Evet. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Bir ilgi gösterir mi bu şey? Evet. Bu şey kullanılırken elinde tutman gerekir mi? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım Doğru bildi mi? Doğru bildi. Kitap.
Bildim. Şimdi sen aklından bir şey...
Sıra bende. Söylemeyeceğim.
Bunu. Geç bunu.
Kulağına söyleyeyim mi?
Hı? Tamam. Bunu asla bulamam.
Hayır.
Bulabiliyor mu bari?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Aa, ben çok zor bir kelime buldum.
Hayır.
Ne?
Hayır. Ben uzayda buldum. Hayır.
Ha, uzay. Ben de uzayla alakalı bir şey.
Hayır.
Uzay gemisi diyecek.
Meteor desin.
Yani evet. Bulamaz. Evet.
Abla hayır, nesne veya canlı demiyor. Hayvan olarak.
Ne?
Hayvanları falan kabul etmiyor. Nesne, insan.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ne yazıyor?
Hiçbir şey. Hiçbir şey vermedi bak.
Yanlış.
Tut.